Aşkım?
Kanadım.
Ha?
Kanadım.
Elim mi kanadı?
Hayır.
Öpeyim. Çok mu acıyor? Nasıl oldu aşkım, söyle bakayım.
Hayır kanadı.
Sen mi yaptın?
Hayır.
Neyle yaptın?
Kutuya.
Çok mu kanadı?
Evet.
Ağlama, tamam. Tamam oğlum, aşkım oğlum. Tamam. Tamam tamam, ağzın için. Tamam. Çok acıdı mı?
Hayır.
Çok mu acıdı?
Hayır.
Tamam aşkım, tamam. Geçer o, geçer oğlum, tamam. Bakayım bir öpeyim.
Ufacık çocuğun hevesini kırma.
Bak geçti. Tamam geçti. Kameraya bak, tamam tamam de. Tamam tamam de.
Bak yine kanadım. Bak bu, bu.
Geç.
Bak, bak burası kanadı.
Öpeyim. Oh geçti bak. Tamam. Ağlama, tamam mı? Tamam.
Ama burası, ama burası kanadı.
O kanamamış kanamamış o. Çıktı bak. Çıkarayım mı?
Evet.
Bak çıktı. Gördün mü? Arkadaşlar Egemen'in bugün eli kanamış. Geçmiş olsun deyin, tamam mı? Geçmiş olsun, tamam mı aşkım sana? Evet de.
Evet.
Hoşça kalın, bay bay de.
Hoşçakalın. Bye bye.
Otur bak.